Merhaba arkadaşlar, bugün bisiklet süreceğim ben.
Bisiklet mi süreceksiniz?
Evet.
Bisikletiniz nerede? Hemen tanıtır mısınız?
Şu an okulun bahçesindeyim.
Tamam.
Çünkü okulda bisiklet getirin demişti öğretmen. Bu yüzden getirdim ben de. Arkadaşlar şimdi en ısınmayla başlıyoruz.
Isınmak için neler yapıyoruz?
Isınmak için öncelikle bir dönelim. Alıştırma olarak benim için. Doğru biraz daha durmak istediğimde frene basıyorsun. Tamam mı? Şunun gibi. Mesela ben sürüyorum. Sürüyorum, sürüyorum. Bak. Durdum. Kendim. Arkadaşlar size bir bisikletimin şeyini göstereyim. Burası tekerlek tarafı. Tekerleğin tarafı.
Çok Barbie'liymiş. Pembeli.
Evet. Şurada rüzgar gülü var. Alttan da dönüyor, yukarıdan da dönüyor. Her yerden döndüğü için şimdi devam edelim. Baba bisiklet yakalamaca oynayalım mı? Anne bisiklet yakalamaca oynayalım mı? Sen ben gideyim, sen beni yakala.
Tamam.
Ama ben başla deyince. Bir, iki, üç başla.
Yakalayacağım. Ama sen çok hızlısın. Ben seni yakalayamam.
Bir araç yamuldu.
Yakalayacağım. Bir saniye benim Burcu arıyor. Efendim? Efendim Burcu diyorum. Serhan'la Destoş'a bugün öğretmenim bisiklet istemişti de. Çıkarken Nestoş bisiklet sürmek istedi okulun bahçesine.
Destina Hanım, videonuz bu kadar mı? Devam edelim mi?
Devam edelim mi?
Tanıtım yapacak mısınız?
Etmeyelim. Benim ismim Destina Yürekli. Ee, bu kadarcık kanalımız. Abone olmayı unutmayın.